Evet arkadaşlar, şimdi e, inşallah yüz bin olacağız. Kısa bir, e, bir yere gideceğim. doksan dokuz bin dokuz yüz seksen beş olduk bu hafta. Arabayı ne zaman almıştık? iki bin on üç on yedi Aralık trafiğe çıkış tarihi sıfır bayiden. Yani yedi yıl mı oluyor? Yok, yok pardon. on yıl değil de kaç yıl oluyor? dokuz yıl mı? Yani iki bin yirmi üç on yedi Aralık değil. Araba sekiz yıllık aşağı yukarı arkadaşlar. sekiz yıl olmuş. Trafikle boğuşuyoruz. Her an yüz bin olabilir de video çıksın diyor geçişi. Kaydı çekiyorum arkadaşlar. Konuşmayabilirim. Nerede bu yüz bin? Evet. Arkadaşlar yüz bin olduk. yüz bin olduk.